Naruto evrenindeki en güçlü on Sharingan formu. Üçüncü sırada Sasuke Uchiha, kardeşi Itachi'nin gözlerini alarak Eternal Mangekyo Sharingan'a ulaştı. Sonrasında Hagoromo'dan aldığı güçle Rinnegan'ı uyandırdı. Zaman mekan yetenekleri Ameno Tejikara, Sonsuz Susanoo ve Kara Alev, Amaterasu gibi pek çok ölümcül teknikle Naruto evreninin en güçlü göz kullanıcılarından biridir. İkinci sırada Indra Otsutsuki, Uchiha klanının atasıdır. Mangekyo, Sharingan'ı doğal olarak uyandırmıştır. Susanoo'yu ilk kullanan kişidir. Sharingan'ı doğrudan Hagoromo'dan aldığı için en saf versiyonlardan birine sahiptir. Gücü zamanla Sasuke ve Madara gibi karakterlere aktarılmıştır. İlk sırada Hagoromo Otsutsuki, Sharingan'ın atası sayılan Hagoromo, Rinnegan'ı uyanmadan önce gelişmiş bir Sharingan'a sahipti. Hem Sharingan hem de Rinnegan yeteneklerini birlikte kullanabiliyordu. Zaman mekan yetenekleri, devasa Susanoo ve sonsuz çakra kontrolü ile tüm karakterlerden üstündür.